Kalkma vakti Kayu. Balıkları bekletmeyelim dostum.
Kayu o sabah biraz fazla erken kalkacaktı. Babası ve büyük babasıyla birlikte balığa çıkacaklardı.
Hadi.
Ben bugün çok balık yakalayacağım.
Umarım. Ancak bazen çok iyi balıkçılar bile yalnızca bir tane yakalayabiliyor.
Gerçekten çok büyük bir tane. <laughs> Yemek hazırlama anne. Ben bu kadar büyük bir balık tutacağım bugün.
<laughs> Yemek istemediğine emin misin Kayu? Kavrulmuş fındık ve üzümlü jöle.
Evet. Aa, tamam. Büyük baba.
Merhaba Kayu.
Merhaba büyük baba. <laughs> Şapkan çok komik.
Bu şapkayı ne zaman giysem balık yakalayabiliyorum. Bu yüzden bu benim şanslı balıkçı şapkam.
Umarım geçen seferden daha çok şans getirir. Akşam için hiç balık getirememiştiniz.
Hiç balık tutamamış mıydınız baba?
Hiç balık yakalayamasak da yine de çok eğleneceğiz, değil mi Kayu?
Kayu balık tutmak için bu kadar çok şeye ihtiyaç duyulmasına şaşırmıştı.
Bunun boyu benim kadar baba.
Evet, senin için çok uygun bir olta Kayu.
Bu da senin şans şapkan Kayu.
Kayu şimdi kendini tam bir balıkçı gibi hissetti. Kayu duvardaki tüylerin dedesinin şapkasındakilere benzediğini gözlemledi.
Görüyor musun Kayu? Bunlar kapan. Bunlar da yem. Bunları balıkları kendimize çekmek için kullanıyoruz Kayu.
Yemleri aldım.
Solucanlar.
Evet, balıklar solucan sever. Bu da onların kavrulmuş fındığı gibi bir şey.
Ribit, ribit. <laughs> Aa, bakın bir tekne.
Evet. Onlar da balığa çıkıyorlar.
Kayu balıkçıların bu kadar büyük bir tekneyle çok fazla balık tutabileceklerini düşündü.
Aa, balık, balık. Hadi geri gel.
<laughs> Bu şekilde balık tutamazsın Kayu. Oltalarımızı kullanmak zorundayız.
Aa, balıklar ne zaman gelecek?
Şşş Kayu, balıkları korkutma. Eğer sessiz olursan tüm sesleri duyabilirsin. İyi dinle.
Kayu sessizce dinledikçe daha çok ses duyuyordu.
Kuşlar.
Çok doğru. Martılar. Başka sesler de duyuyor musun?
Yusufçuk kuşu.
Aa, şuraya bakın, adam balık yakaladı. Ama neden tekrar suya bıraktı baba?
Çok küçük olduğu için gitmesine izin verdim. Böylece daha büyük bir balık olabilecek.
Biraz sonra Caillou hayal kırıklığına uğramaya başladı çünkü hala hiç balık tutamamıştı.
Aa, balıklar nerede baba?
Balığa çıktığın zaman sabırlı olmak zorundasın. Bazen çok beklemek gerekebilir. Gördün mü? Büyük baban nasıl da sabırlı. O en büyük balıkçı.
Büyük baba.
<laughs> Hadi biraz yemek yiyelim. Sonra da biraz yürüyüş yaparız.
Daha önce gördüğümüz tekne yaklaşıyor baba, gördün mü?
Çok doğru. Bugünün avını getiriyorlar bak.
Bütün balıkları avlamışlar. Onun için bize hiç balık kalmadı baba.
<laughs> Evet, belki de.
Iıı, çok pis kokuyor baba.
Martılar bu kokuyu çok sever.
Gördün mü, martı kaptı. Balıkları nereye götürüyorlar baba?
Buradan dükkanlara götürecekler. İnsanlar satın alsın ve akşam yemeği pişirsinler diye.
Caillou da balık tutup eve akşam yemeği için götürmek istiyordu.
Hadi biraz balık tutalım baba.
Merhaba. Hala şansım yok. Bugün balık tutmaktan vazgeçmek üzereyim.
Lütfen biraz daha kalalım. Lütfen.
Tamam Caillou.
Caillou gerçekten çok sessiz olmaya çaba gösteriyordu. Birdenbire oltanın ucunda bir hareket hissetti.
Baba, baba, bak bir balık.
Tamam Caillou, yavaşça çekelim hadi.
Ah, aman Allah'ım, şuna bakın.
Aa!
Caillou balığın kaçmasına çok üzüldü.
Boş ver canım, zaten çok küçüktü.
Yine gelip daha büyük olduğu zaman yakalamaya çalışırız.
Caillou hiç balık tutamamasına rağmen çok eğlendiğini düşündü.
Hmm, bu temiz hava beni çok acıktırdı. Akşam yemeğini bekleyemeyeceğim.
Ama bugün anneme hiç balık yakalayamadık.
Benim bir fikrim var. Şu yol üzerindeki yerde biraz duralım, ne dersin? <laughs>
Ha? Merhaba.
Merhaba tatlım.
Bu senin için anne.
Aa, bu ne kadar büyük bir balık böyle.
Bunu dükkanda yakaladık.
Hey, balıkçılık sırlarımızı vermemelisin Kayu.
Aa, bunu unutmuştum büyük baba.
<laughs>
<laughs>